Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş ve her an yükselebilme potansiyeline sahip hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Serinin altıncı videosuna geldik. Bundan önceki videoları incelemediyseniz onları da incelemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Dedik ve hemen ne yapalım? Yasal uyarımızda bulunalım. Ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Netaş'ta kaldık. Netaş Telekom hissemizin grafiğini açtık ve grafikte gördüğümüz şey nedir? Bir sinyal gelmiş Ocak ayının on yedisinde. Sinyalimiz sat sinyali ve o günden bugüne tekrardan al sinyali oluşmamış. Yani sadece bir yerde Şubat'ın yedisinde oluşur gibi olmuş. Fakat bu pembe okumuz maviye dönüşmemiş. Bu indikatörümüz biraz daha sağlamcı olduğu için beklemiş, beklemekte de haklıymış. Henüz al sinyali oluşmamış arkadaşlar. Peki bugünkü geldiği dip noktaya Netaş Telekom'un bir çizgi koyuyoruz ve bu çizgimiz elli sekiz virgül otuz üç seviyesinde. Daha önce bu çizgiye ne zaman dokunmuşuz? üç altı gün önce dokunmuşuz. Yani önemli bir yere gelmiş miyiz? Evet. Bundan altı gün öncesine tekrar geri dönmüşüz. Bundan dolayı hissemizin hemen yarın bulunduğu yerden yukarıya doğru gitme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü e, hissemiz şu anda yaklaşık tam iki, e, daha doğrusu pardon bir yıllık en dip noktasında bulunmakta. Daha da geriye gidecek olursak zaten iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayının e, fiyatında şu anda. Bulunduğu dip seviyesi de nedir? Daha önce bu dip seviyesini en son iki bin yirmi dört Şubat'ta gelmiş. Biz de iki bin yirmi beş Şubat'tayız. Bundan dolayı e, bulunduğumuz konumdaki destek e, sağlam bir destek. Buraya tutunmamız için yeterli gibi görünüyor. Eğer e, hissemizde çok ciddi sorunlar yoksa grafiğimiz bize diyor ki hani burada kalıp buradan yukarıya dönebilir diyor. Önemli olan e, dönebilir kelimesi mi? Hayır, bu dönebilir kelimesi yüzünden bir hisseye giriş yapılmaz arkadaşlar. Önemli bir destek seviyesine geldi diye de giriş yapılmaz. Neyi bekleyeceğiz? Biraz daha garantili olsun diye. Hissemizin yarın yeşil yakmasını bekleyeceğiz. Yeşil yakması yeterli mi? Değil. Yeşil yaktıktan sonra bir önceki günün zirvesini geçmesini de istiyoruz kendisinden. Duruma göre, hacme göre bazen bir gün, bazen son iki günün zirve noktasını geçmesini isteriz.
Bu hissemizde altmış virgül elli seviyesinin üstünde günü kapatacak olursa o zaman anlayacağız ki yukarıya dönüş emaresi oluşmuş Netaş Telekom'da. Ama her zaman bir önceki küçük de olsa tepenin üstünde günü kapatmak işi daha bir garantili hale getireceğinden dolayı bir önceki küçük tepemizin seviyesine bakıyoruz. O da arkadaşlar altmış iki virgül sıfır beş seviyesiymiş. Yani altmış iki virgül sıfır beş seviyesinin üstünde günü kapatabilirsek daha sağlam bir al sinyali almış olacağız. Dedik ve burada bırakalım. Diğer hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz Panelsan'mış. Panelsan, çatı, cephe vesaire. Şimdi hissemizde ne zaman bir sat sinyali oluşmuş? İndikatörümüzün bir tanesi demiş ki Ocak ayının altısında sat demiş. Diğer indikatörümüz Ocak ayının dokuzunda, üçüncü indikatörde Ocak ayının on üçünde sat sinyali veriyor. Hangisinde satmış olursanız olun arkadaşlar, nihayetinde aşağıda yaklaşık olarak üç dört haftalık bir mum çubuğu var. Bu kadarlık düşüş hacminden etkilenmemiş oluyorsunuz. Yani bir hisseden ne zaman çıkacağınızı veya hisseye ne zaman gireceğinizi biliyorsanız sıkıntı yok. Hisse istediği yere kadar düşsün. Hatta daha fazla düşsün de e, ben de daha düşük yerden alayım diyebilirsiniz. Bu hissemizde en son düştüğü yere bir çizgi koyacağız. Bakalım sağlam bir destek noktasına tekabül ediyor mu? Döndük baktık arkadaşlar. Burası sağlam bir çizgi. Yani burada bir çıkıntımız var. Oraya değmiş. Onun haricinde bir iki tepe noktasına daha tekabül etmekte. Bir tepe noktamızın kalın mum ucuna, zirvesine, diğer tepe noktamızın da ince mum zirvesine tekabül ediyor. Bundan dolayı bulunduğumuz konum aslında önemli bir konum. Buradan yukarıya dönme ihtimali elbette var. Buradan dönmezse eğer nereden dönebilir? Bunu da söyleyelim. kırk virgül seksen dört seviyesinden de hissemiz dönüş yapabilir. Hazır çizmişken bir seviye daha ekleyelim. O seviyemizin adı da şöyle bir yaklaştırayım bakalım. Evet, o seviyemizin adı da otuz sekiz virgül yetmiş dokuz olacaktır. Yani ya kırk bir doksan yediden ya kırk virgül seksen dörtten ya da otuz sekiz virgül yetmiş dokuzdan tepki alıp yukarıya hissemizin dönmesi gerekir.
Hangisinden döneceği çok mühim değil arkadaşlar. Yani bunu bilebilmenin bir manası yok. Sonuçta aha düşmüş ben gireyim buradan döner e, diye düşünmemek lazım. Yani en fazla yüzde bir, yüzde iki karı kaçırmış olacağız. Ama doğru yerde girdiğimiz zaman e, nihayetinde istediğimiz yere gideceğiz. Yani nereye gidebiliyoruz? En yakın tepemiz zaten elli yedi virgül yirmi sekiz. Ama yanlış yerde girdiğimizi düşünelim. Yanlış yerde girdiğimiz takdirde de e, çok daha derinlere, daha aşağılara hissemiz gidebilir. Mesela çoğu hissemiz son üç ayın başlangıç noktasına geri döndü. Bu hissemiz de geri dönecek olursa otuz beş T L seviyesine kadar inme riskine sahip. Evet, şimdi bunu da kapattık arkadaşlar. Ee, kaç dakikayı geride bırakmışız? yedi dakika geride kalmış. Bir de son olarak Enerya hissemize bir bakalım. Bu arada halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Şimdi bu hissede daha önce iki tane mavi çizgi çizmişiz. iki yüz kırk birin altına ineli çok olmuş. Şimdi neredeyiz? iki yüz üç virgül beş sıfır beş seviyesindeyiz. Buraya bugün dokunmuşuz. Bu dokunduğumuz seviye önemli bir seviye arkadaşlar. Buranın dip noktasına geliyor. Buranın da tepe noktasına geliyor. Yani bundan dolayı önemli bir destek seviyesindeyiz. Hissemiz bu destek seviyesinden yukarı dönme ihtimaline sahip ama daha da aşağıya inebilir mi? Evet, daha da aşağıya inecek olursa gidebileceği seviyenin adını hemen verelim. yüz seksen dokuz virgül altmış altı seviyesi. Biraz önce de söylediğimiz gibi ne zaman döneceğinin bir önemi yok. Önemli olan döndüğünü anlamamız. Ama bugün yarın dönecek gibi de duruyor nihayetinde. Dönebileceği seviyeleri verdik. O seviyeleri takip edecek olursanız o seviyelerde bir yeşil yakarsa ve bir önceki hatta iki önceki mum çubuğunun zirvesini de geçerse o zaman ne olacak? Hisseye giriş yapabilmek daha mantıklı hale gelmiş olacak. Girersiniz girmezsiniz o beni ilgilendirmez. Onun kararını siz kendiniz vereceksiniz. Dedik ve Enerya'yı da kapattık. Eğer bu izlediğiniz videoyu halen beğenmediyseniz zaten hiçbir videomuzu beğenmemiş gibi olacaksınız. Çünkü benzeri videolar çekiyoruz. Tabii farklı cazip hisse videoları da çekiyoruz. Tekil veya dörderli hisse incelemeleri de yapıyoruz. Son dönemde bilançolara da bakmaya başladık. Ee, abone olmanızda fayda var. Beğendiyseniz de beğen linkine tıklayın. Bir de yorumlarda bizi yalnız bırakmayın arkadaşlar. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi de yorumlarda görmek istiyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.